Sağlık olsun şey, her şeyin başı sağlık. Sağlık olmayınca amına koyayım işini. Evet Murat Bey, bugün çekim yapıyorsun.
Canı
Sen bu çekimi delil olarak mı kullanacaksın yoksa Ziya abiye mi vereceksin bu delili?
Arkadaşlar, IŞİD saldırısından dolayı şu an şantiyede mahsur kaldık. Koğuş bölgesine gidemiyoruz. Havan topu düşmüştür.
Yine keleş yollasınlar da savaşalım bari.
Şu an burada iki günden beri bu şekilde bekliyoruz. Aç ve susuz.
Hazır kıta.
Tayfun Boz'un hali budur.
Oğlum atar mı dersen millet esas sanar amına koyayım.
Koğuşlar atılan füze dolayısıyla yıkılmıştır. Yemekhane yok. Bu şekilde beklediğimiz alan burası.
Binanın dibi en güvenli yer burası.
Binaya giremiyoruz füze saldırısı olur diye. Araplar tamamen bölgeden kaçmış durumda.
Lan senin dediğinle altı yüzden düşmesi, düşmesi bir olsa ne yapacak?
Evet arkadaşlar, etrafımız toprak yığınları var.
No.
Başka yüksek bina mı var?
Evet, bütün bizim ekip
Zaten saldıran tek bina budur.
Ha, yok oldu güvenli mi?
burada. Ateş yakarak ısınıyoruz. Aç ve susuz kaldık. İki gündür yemek yemedik. Tarık Boz üç gündür banyo yapmamıştır. Evet, Tayfun'un son hali bu.
Garibandan gözü kör olsun hocam.
Sayın Cumhurbaşkanımız bize yardım etmesi lazım.
Bugün Dışişleri Bakanımız geliyor, bu, bu tek ümidimiz de.
Binaya gidemiyoruz. Saldırı olabilir diye. Az önce çok sayıda atış vardı ama şu an susmuş durumda.
Koğuşlara gidemiyoruz. Koğuşlara bizi atıldığından dolayı. En güvenli yer binanın dibi olduğu için burada durmak zorundayız.
Evet Tayfun Boz.
Bu doğru mu dayı? Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bizi kurtarsın. La ilahe illallah.
Tayfun Boz, ne zaman çay içtin en son?
Ne bu?
En son ne zaman çay içtin, yemek yedin? Ü- üç.
En son üç gün yedim.
Üç gündür açsın değil mi?
Aynen aç, su yok, yemek yok. Banyo yok, duş yok. Bitlendik artık bunlarda.
Gitsen gidemiyorsun, kalmışsın buralarda Tayfun abi.
Evet, IŞİD, IŞİD grubu geliyor.
Evet arkadaşlar, şu an saldırı olabilir, kapatıyoruz.